Selamünaleyküm kardeşlerim. Özellikle Adıyaman Menzil'deki Seyyid Abdülbaki Hazretleri'nin vefatı ardında bir sürü fitneler meydanda kol geziyor. Yani mübareklere, Allah dostlarına böyle iftira atanların hakkında birkaç açıklama yapmak istiyorum. Kimler onlara iftira atıyorlar? Bunlar üç kesimdir özellikle. Birinci kesim laik kesim, sol kesim. Yani şeriatı, İslam'ı istemeyen, İslam'la hiçbir alakaları olmayan, kalplerinde devamlı İslam'a kin besleyen, bir sakallı, bir cübbeli, bir takkeli gördüğü zaman kinlerini kusan insanlardır. Bunlar ne istiyorlar? Bunlar İslam'ı istemeyip bizim çocuklarımız laiklik adı altında iffetsizliği her tarafa salsınlar. Nikahsız birliktelikler olsun. LGBT'yi destekleyelim. Erkek erkeğe ilişkiler, bayan bayana ilişkiler, nikahsız ilişkiler çoğalsın. Bizim kızlarımız özellikle işte özgürlük adı altında hayasızlığı, namussuzluğu, iffetsizliği her tarafa salsınlar diyen kesimdir. Bu birincisi.